Beklediğim kargom geldi. Bakalım neler almışız. Evet arkadaşlar, hem evimin ihtiyaçlarını alıyorum hem de bu ihtiyaçları aldığım için kazanıyorum. İlk ürünüm bu. Bunu biliyorsunuz ben her sabah içiyordum ama şu an Ramazan'da ara verdim. Ramazan'dan sonra başlayacağım ama bu benim yani sipariş aldım ben bunu. Leke çıkarıcılarım var. Leke çıkarıcının muhteşemliğini yani anlatamam size ve bundan tam 3 tane sipariş aldım. Böyle iki. Ox Power'ım. Şöyle göstereyim. Şu an beyaz yorganlarım, yastıklarım var. Sırf bu gelecek diye bekledim, yıkamadım. Bugün hepsini makineye atacağım. Bu da yoğun nemlendiricimiz. Yine bir arkadaşımın elleri çok kötü. Kötü derken işte deterjanlar mahvetmiş. Bunu da bende vardı. Azıcık kullanmak istedi. Verdim ve yani iyi gelmişti. Tekrardan sipariş vermek istedim. Bu da ağız spreyimiz için güzelliği şurada. Hem alışveriş yapıyorum hem kazanıyorum ya, hem de şirketim bana diyor ki sen de alışveriş yaptın diyor. Sana diyor hediye gönderelim. Seçiyorsun. İki seçeneğin var, seçiyorsun. Ben scrub'ı seçtim çünkü tam bitmişti. Nar scrub ve çok iyi. Bitti mi? Bitmedi. <laughs> Diyor ki sen yine diyor alışveriş yaptın benden diyor. Teşviğin olması lazım diyor. Ondan sonra o da bu. Rolon ve yeni çıkmıştı. Daha almaya fırsatım olmamıştı. O da hediye geldi. Yani arkadaşlar işin özeti bu. Ben hem hediye ürünlerimi alıyorum, hem evimin ihtiyaçlarını alıyorum, hem de kazanıyorum. Yani sizler de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani bizler yapıyorsak sizler niye yapamayasınız ki? Lütfen kendinize güvenin. Yani kendinize bir fırsat verin. Sonuçta yapamayınca çıkmak istediğiniz zaman sizin boğazınıza yapışmıyoruz. Yapamayınca bırakabilirsiniz. Her şey sizin elinizde yani.